Euro Truck ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölümdeyiz. Şöyle kırk altı bin yedi yüz liramız oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Yine tabi iş alamayacağız abi. Hemen yani kendi tırımız olmadığı için ayrıyetten bir şey alamayacağız. Yine şunlardan şöyle beygiri yüksek. Yine zaten Türkiye'deyiz. İstanbul ve Trakya bölgesinde takılmaktayız arkadaşlar. Bakalım hangisini alalım. beş yüz on beygir var şöyle on bir ton. Nereden nereye? İstanbul içi, bu kısa. Bir İstanbul Edirne var. Bu da çok mu uzun sürer? Ya da bunu alalım abi. yirmi beş binde para veriyor. Bak beş yüz on beygir. on bir tondu yanlış görmediysem. <clears throat> Yine düşüyoruz yollara arkadaşlar sizinle birlikte. Valla bu videolar çok fazla izlenmiyor, Euro Truck videoları hani kanalda. İnşallah hani izleyen arkadaşlarımız severek izliyordur. Hani izleyen böyle ortalama yüz elli iki yüz kişi için çekiyorum arkadaşlar bu videoları ve zaten çoğu arkadaşımız hani güzel yorumunu da yapıyor. Sağ olun, var olun. Şöyle bakalım makinamıza neler var. Vallahi Merso fena. Ne taşıyoruz abi? Boru mu taşıyoruz biz? Ne taşıyoruz dayı? Su tankı. Su tankı taşıyoruz arkadaşlar. Ufaktan yola koyulduk yine vallahi. Çıktık yollara. Nereden çıkıyoruz yola? Ha şuradan. Beşinci vites iyidir. Mercedes'te birazcık hemen vites atman gerekiyor. Öyle diyeyim yani. Şanzıman aralığı kısa. Takır takır vites değiştirmen gerekiyor. Aç dayı kapıyı. Aç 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 aç. Bak mesela. Hop üçüncü vites bitti değil mi? Bak yirmi kilometrede üçüncü vites bitiyor. Hemen beşe çekiyorsun. Hop o da bitiyor. Vallahi İstanbul'dan çıktık. Burası neresi abi İstanbul'un? Nereymiş? Avcılar tarafı galiba. Benim anladığım kadarıyla. Değil mi? Durdurduk abi. Bu Dorsenin arkası ne kadar boş bir alanı var ya. Bu ne? Buraya bir, bir tane daha koysaydınız. Heh, yeşil yanıyor. Oğlum bak. Aynı anda o tarafa da yeşil yanıyor. Biz ne yapacağız? Düz mü devam edeceğiz? Hadi abicim ufaktan yürü. Hadi abi ufaktan yürü abi. Ya var vallahi billahi bize sakatlık çıkartacaksın. Dayıcım yürür müsün ya? Yürür müsün? Ya vallahi billahi bıktırdınız ya beni. Beni bıktırdınız ya. Çarpmasın. İnşallah kimse çarpmaz. Oh. Çarpmadı. Vallahi bir çarpacaklar diye tırstım ama. Biz ne yapıyoruz? Biz de dönüyoruz abi. Hiç kimseye dokunmadan. Hızlı hızlı abi, ben o kadar yavaş gidemem ya. Şu kamerayı da düzelt. Başakşehir tarafına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Merso şahane. Vallahi şekillerimiz fena. Şöyle İstanbul içindeyiz arkadaşlar. İstanbul'dan akıyoruz Edirne'ye doğru bir yolculuğumuz var. Şuradan Edirne tabelası. Hemen sinyalimizi verelim. Vitesimizi düşürelim. elli ile çıkarız abi buraya. elli iyidir. Baktık daha da keskinleşiyor. Hop bir vites daha çekeriz. İyi iyi böyle iyi. Güzel. Türk polisine selam olsun buradan. Türk polisini de gördük. Hemen şöyle bir sağ şeridi, en sağ şeride atalım kendimizi. on birinci vites. Biraz sonra on ikiye de çekeriz. Bakalım. Aa, burası şey arkadaşlar. Forum İstanbul muydu? Forum İstanbul değil. Mall of İstanbul. Aynen Mall of İstanbul arkadaşlar. Zaten İstanbul Mall yazıyor. Mall of İstanbul'un. Hop hop hop. Ya yapmayın şunu be. Yavaşlamayın bu kadar kardeşim ya. Ağır vasıta var. E D S de var. Taşıt muayenesi için lütfen yakındaki kantara uğrayın. Uğrarız abicim yani uğrarız. İşimiz o. Madem biz bunlara vuruyoruz, o kadar trafiğin içine kalmayalım değil mi? Hafiften memnuniyet şeridi yapalım. At boşa. At boşa dayı. Hadi devam et dayı, seni bekliyoruz. Kantarına giriş yapayım mı ben de? Aynı, aynı kilonu arttırayım mı? Tamamdır, onun işi bitti. Devam. Normalde beş kilometre hızla geçersin kendi okur ama bu oyunda biraz şey yapmışlar böyle. İlla burada bir enter'a basman gerekiyor. Tamam, yirmi beş ton. Devam. Üçüncü vites. beş. Atalım şöyle kendimize yine en sağ şeride. Akalım abicim ufak ufak. E D S, E D S. Her yere E D S bak. Euro Truck iki'de dünya kadar harita var abi. Sadece İstanbul haritasında böyle emniyet şeridinde E D S var ha. Diğer ülke, diğer ülkelerde yok. Adamlar demek ki kullanmıyor emniyet şeridini. Bizimkiler demiş bunlar kullanır. Biz en iyisi buraya bir tane E D S koyalım da. Neyse ki ben cezalar kapalı oynuyorum. Çünkü öbür türlü hız sınırından bile ceza yiyorsun abi. Ben böyle yetmişte altmışta gidemem ki. Hadi şu an gidiyoruz da. Yol kaptırdığı zaman yokuş aşağı sürekli fren yap fren yap. Boşuna hiç gerek yok. Cezaları kapatıyorum yani. Siz de öyle kapatın abi. Oynarken hiç gerek yok yani. Hiç gerek yok ya. Bak yüz kilometre hız. Kırmızı gösteriyor zaten şurada görüyorsunuz. yüz bir, yüz iki. Yani normalde şu an buralarda E D S olsa lap lap cezayı keseceklerdi bize yani. En azından şu an ceza falan yemiyoruz. Sağ şeritten on birinci viteste akalım gidelim abi. Tekirdağ Edirne. Tamam, bir sola geçeceğim.
Abi sen sağa geçmek için sinyal veriyorsun. Ben sola geçmek için. Nasıl olacak bu iş? Heh, öyle oldu işte, hallettik. Vallahi ufaktan bir ufaktan bir araya girdik böyle, ufaktan yani bir girdik ama inşallah sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam. En sol şeride de kapamayalım da şöyle sağ şeride geçelim. Yürüyen varsa yürüsün. Biz arkasına takılırız zaten. Sıkıntı yok. iki yüz otuz kilometre yolumuz var. İstanbul Çatalca, şu an Silivri'de falan olmamız lazım. Dayı yürümüyorsun da var ya. Emniyetten akalım hemen şöyle. Emniyetten akalım. Mesaj geldi. Hemen şöyle. Oo dayı ne yapıyorsun ya? Dayıcım. Mesaj geldi, bakalım bir daha gelme, gelirse bakacağım. Durduracağım, sağa çekip bakacağım mesajıma. Hatta dur giderken bakalım. Ama kamu spotu, giderken telefonla uğraşmayın arkadaşlar. Şimdi kaza yaparsak tam kamu spotu olur ha. Aman aman aman, bak vallahi yapıyordum ha. Ama yapmadım. Devam. Yapmadım ama kamu spotu oldu arkadaşlar. Bu kamu spotu oldu. Giriyorduk az kalsın. Kaç kilometre yolumuz kaldı? iki yüz iki. iki yüz kilometre yolumuz kaldı. İlk sağdan çıkıyoruz abi. Aslında var ya, navigasyonu iptal edeceksin. Sadece tabela bilgilerine göre gideceksin. De öyle de bazen çok karıştırıyorum yani. Çok karışıyor bazen. Ama keyifli olur yani. Öyle oynamak da keyifli olur. Ya bu kadar yavaşlamayın ya. Bu kadar, bu kadar da yavaşlamayın abi ya. Mesela burada niye teke düşüyor? İnanılmaz gereksiz bir şey. Yani niye böyle bir, bir şey yapacaklar herhalde burada. Şu arkada bir inşaat çalışmalar falan var ama yani gereksiz bir şekilde burada bize bize işkence, başka bir şey değil. Bak mesela ben buradan çıkıyorum abi. Bak devam ediyorum. Hiçbir şey yok yani, hiçbir şey yok. Lan trafik canavarı olduk ha. Kurallara uyun abi. Kurallara uyun. En, en önemli şey kurallar abi. Kural boşuna yok. Bak orada Türk bayrağı ne güzel dalgalanıyor. Ya senin ne işin var? Burası tırlar geçiyor burası. Tırlar için ya. Heh. Çık ben şöyle emniyetten biraz seni bir geçeyim, ondan sonra çıkayım sola. Vallahi dayı yavaş gidiyorsun sonra. Lan oğlum. Ya yürü ya yavaşla ya. Üstüne çıkarım vallahi. Bak fren yapıyor şimdi bak. Geç yine şöyle bir sola. Bıktım ya. Bu E T S'de bunlar yüzünden bıktım ya. Sinir, sinir oldum. Vallahi sinir oldum.
Viraj da sert gibi ha. Ha neyse bir şey olmadı. Tamam tamam tamam. Tır kaç kilometredeymiş abi? yüz elli dört bin üç yüz seksen kilometrede. yüz elli dört bin kilometrelik tırdayız. Ha, güzel, çok fazla değil yine. Böyle eğer bu seri var ya tutarsa düşünsenize yüz bölüm oynuyoruz böyle. Kendi tırımızı almışız. Bir tane Mercedes almışız atıyorum. Kendi başımıza yüz bin kilometre yaptığımızı öf efsane olur ha. Yani mesela bu araba yüz bin kilometrede. Geç abi, hiçbir şey yok. Geç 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 geç. Sakın çarpmayın ha. Güzel. Aa burası tam şey Çatalca. O yokuş var böyle Tekirdağ'a giderken böyle Çorlu Çorlu tarafına giderken. Aynı o yokuş birebir bak. Ama balon niye var abi? Burası şey değil ki. Pamukkale değil ki. Yani İstanbul'da balon, yani İstanbul Silivri'de balonun ne işi var? O biraz saçma olmuş. Ama üst taraf mahalle, şu üst geçitler, yolun böyle yamuk olması, rampa olması, komple yokuş olması falan aynısını yapmışlar. Yanda ufak evlerin olması falan böyle. Ama kimse bu kadar da yavaş gitmiyor ya şimdi yani burada. Aa dayı durdurdun, yemin ediyorum durdurdun ya. Trakyalı dayı hadi devam et. elli dokuz plaka hadi. Bari geç kenara geç ya. Ya bunu yapmayın ha, bunu yapmayın ya. Sol şeritte ağır ağır gidiyorsun. Biz tırla gelmişiz arkadan dayanmışız. Aç şöyle farları da ufaktan. Oğlum burada düşünsene kendi arabanın plakasına denk geliyorsun. Plakayı okuyalım. Girelim abi, okuyalım plakasını. Ne? otuz beş S V üç yüz yetmiş bir abi. otuz beş S V üç yüz yetmiş bir. Nasıl denk geleceksin lan? Milyon tane vardır ha. Bakalım bir daha bakalım. Plakanı okuyacağım abi. Gel bakayım. otuz dokuz R S iki yüz doksan altı. Okudum. Ne yapıyorsun lan, önüme kırıyorsun. Tekirdağ'a gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yolculuğumuz bildiğiniz gibi Edirne'ye kadar devam ediyor. Şu an Tekirdağ'dayız. Bizi izleyip kanala abone olmayan varsa, şu dakikaya kadar izleyen varsa bir abone oldum ya da ben izliyorum yazabilir mi arkadaşlar? Zannetmiyorum kimse yazmayacak çünkü bu, bu dakikaya kadar atla atla izliyorlar. Kesin bu şeyi atlarlar. Abicim ne yapıyorsun ya? Yani bir saat bekledim geç diye. En son dedim herhalde geçmeyecek. Sağ yapayım dedim, kırdı. Neyse. Yine ucuz atlattık. Yine ucuz atlattık. Edirne'ye doğru devam ediyoruz. yüz kilometre yolumuz kaldı. Yolumuz gittikçe kısalıyor. Keyifli yolculuklar, vallahi harbiden keyifli gidiyor yolculuğumuz. Kaza bela yok. Kaza geliyorum demez. Ama şöyle geçelim. Sıkıntı yok. Emniyet şeridinden biraz gideriz. Hatta şöyle bakıyorum, en sol şerit boş. Bakalım şöyle sol şeride. Yani ağır ağır gidecek değiliz arkadaşlar. Yani o kadar da yavaş gidilmez.
Yok, çıkmıyorsun. Çıkmazsan çıkma. O kadar selektör atıyorum sana. Çıksana sağ şeride. Yok arkadaşlar. Bazen çıkıyorlar ama böyle çok nadir ya. O da çok nadir yani. Denk getireceksin de çıkacak da. Bazen de istemediğin anda önüne kırıyorlar. Gerçekten değişik bir şeyi var oyunun. Yapay zekası var. Sıkıntı çıkarabiliyor yani insana. Ama tabii onların olması lazım. Yani onlar olmadan da keyif alamazsın. Bastı gidiyor. Vallahi yardırdı gidiyor. Bizde kaç kilometre? seksen kilometremiz kaldı Edirne'ye. Yakıt durumumuz güzel. Araç durumumuz güzel. Hiçbir yerde sıkıntı yok. Hasar yok. Ziyan yok. Hiçbir şey yok. on numara gidiyoruz vallahi. Tapa gaz, gazı bırakmadan vallahi dibe yapıştırdık gazı gidiyoruz. Ulan röpşe düşürecektim arabayı. Ha. Mesaj bana geldi arkadaşlar. Ben de. Bazı arkadaşlar böyle yukarıdan bu indiriyordur böyle telefondan izleyenler. Bana mı geldi? Ben de ben de sıkıntı yok bende. Şşş, öyle durulur mu orada ya? Arkadan vallahi yapıştıracaktım ha. elli beş kilometreye buradan Samsun'a selam olsun. elli üç kilometre Rize'ye selam olsun. elli iki kilometre Ordu'ya selam olsun. elli Tokat mıydı lan elli? Unuttum. Evet, Tokat'a selam olsun. otuz yedi Kastamonu'ya selam olsun. Gördüm bak, kilometreleri söylüyorum. otuz beş İzmir'e selam olsun. otuz dört İstanbul'a selam olsun. Daha gelmeden söyledim bak. otuz üç Mersin'e selam olsun. Arkadaşlar siz de yazabilirsiniz yorumlara. otuz bir Hatay'a selam olsun. otuz vallahi otuzu bilmiyorum ha. Bakayım başka başka. Aa, ben kilometre okuyor, okumuyormuşum lan. Dakikayı okuyormuşum. Dur kilometreyi tekrardan başa alalım o zaman. Tamam, tamam, şu an kilometreye düştü zaten biz bunu anlatırken. Ee, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi. Vallahi hatırlamıyorum nere olduğunu ha. yirmi beş Erzurum. Anam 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 döneceğiz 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 dur. Çok sert bir fren yaptım ha. Vallahi çok sert fren yaptım. Tırstım. Vallahi tırstım. Dalmışız okuyoruz diye. Yapıştır bakalım. Hop, Edirne'ye de giriyoruz buradan. Selamun aleyküm. Kaç kilometremiz kaldı? on dokuz kilometre yolumuz kaldı. Edirne'ye doğru, Edirne sınırları içine girdik. Biraz sonra yükümüzü bırakacağız arkadaşlar. Her bölümde böyle ufak ufak olsun istiyorum. Keyifli böyle on dakika, on iki dakika. Yani şu an kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama on, on iki, on beş. Belki yeri gelir dokuz. Yani yine sekiz dokuz dakikanın altına düşmemeyi düş-, düşmeyeyim. Yani on dakika olsun ortalama. on, belki on beş dakika olur.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Daha sık gelsin mi? Günlük olarak gelsin mi? Ne bileyim hani günlük olarak gelsin derseniz aslında günlük olarak oynayabilirim. Zaten bir tane yük götürüyorum alt tarafı. Sırtımda taşımıyorum yani. Ben buradan döneceğim abi. Sen selam söyle Edirne'ye. Ben buradan dönüyorum. Nereye geldik biz ya? Oo. Vallahi ya, bütün ön takım ön takım bu ne biçim yolmuş çukur içinde şey içinde. Nerede mouse nerede ha? Biz kendimiz tedbiri elden bırakmayalım abi. Zaten yol sakat. Oo, hafiften yokuş bak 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 bak. Şimdi sallantıya bak bak. Çek üçüncü vitese. Yol da kötü böyle. Oo. Patır kütür gidiyoruz vallahi. İşte bu abi. Olay budur abi. Bak yine tam tek tek atamadım abi. Yine tek atamadım. Bak yine tek at. İki, ikinci de olmadı. Ha, üç de tamam. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Paramıza bakalım ama dur paramıza bir görelim. Sonuçları hemen göster diyelim. Toplam paramız yetmiş iki bin yüz kırk sekiz arkadaşlar. Güzel para yaptık, yetmiş iki bin lira. Gelecek bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Memleketinizi falan yazın. Yorumlarda ben genellikle kalp atıyorum zaten. Allah'a emanet olun arkadaşlar.